Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir yayında yine birlikteyiz. Evet, bu yayında yine önemli bir yazarımızın yazısını okuyacağız, İsmet Bey'in. Karabağ, Karabağ Savaşı ve sonrası A B D'nin bölgeye müdahale aracı. Minsk grubu fiilen etkisiz kılındı. Gürcistan'da yaşanan gelişmeler, Turuncu devrim fiyasko ile sonuçlandı. A B D'de eğitilen Cumhurbaşkanı yapılan Saakaşvili şu anda hapiste. Gürcistan milli çıkarlarını öne aldı. A B D dayatmalarına direniyor. Özetlersek, A B D Güney Kafkasya'da zor durumdaydı. Yeni gelişmeler. Önce Ermenistan üzerinden harekete geçti. Başarılı olamadı. Sonra ne olduysa bölgede aktifleşti. Azerbaycan ve Ermenistan birdenbire rota değiştirdi. İşte dümeni Amerika'ya kırdılar. Bu nasıl oldu? Bir sürü iddia var. Hem de ciddi, umarız doğru değildir. Amerika'ya elini veren kolunu kurtaramaz. Zengezur Koridoru. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Trump'ın önünde barış anlaşması imzaladılar. Bu arada öne çıkan konu Zengezur Koridoru. Gelen bilgilere bakılırsa Zengezur Koridoru'nu A B D işletecek. Adı da belirlenmiş. Uluslararası Barış ve Refah için Trump Rotası. Güvenliğini de A B D şirketi sağlayacak. Bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Irak'ta acı tecrübeler yaşandı. Afrika'da ve diğer bölgelerde olanlar. A B D bölgede devre dışı kalmıştı. Şimdi yeniden yerleşme peşinde. Nasıl oldu? Zengezur Koridoru'nun açılması, bazı itirazlar vardı. Görüşerek önemli ölçüde halledilmişti. İran Cumhurbaşkanı Reisi ölmeden önce ana çerçevede anlaşılmıştı. Sonrasında yaşananlar, İsrail ve A B D'nin İran'a saldırması, Azerbaycan-İsrail ilişkileri arkasından ortaya çıkan durum. Zengezur Koridoru Trump Köprüsü oluyor. Kuşatma Türkiye'nin çevresi, Irak, Suriye'nin doğusu, Kıbrıs, Yunanistan, yukarıda Bulgaristan, Romanya, çok sayıda A B D üssü var. Hepsi de, hepsinde namlar Türkiye çevrili. Bir tek doğu ve kuzeyimizde yoktu. Şimdi oraya da yerleşiyorlar. Bir yandan Türkiye'yi, diğer yandan Rusya'yı kuşatıyorlar. Tabii de tabii ki İran'da hedefte Çin'in kuşak yolu, enerji kaynaklarının kontrolü, bir taşla birkaç kuş vurma çabası. Evet, bu yara do- doçent Doktor Mehmet Perinçek gelişmeleri Moskova'dan izliyor. Kıtalar arası org nokta tr'de konuyu değerlendirmiş. Önemli uyarılar var. Özetle şöyle, A B D'nin amaçlarından biri Türkiye'yi de bu projeye çekmek. Bu yolla Türkiye, Rusya, Türkiye, İran ilişkilerini de sabote etmek, Türkiye'yi yalnızlaştırmak, A B D için kolay lokma haline getirmek. İyi de olabilir, kötü de. Zengezur Koridoru ne zaman, ne her zaman iyi, ne her zaman kötü. Önemli olan kimin stratejisinde rol oynadığı. Zengezur Koridoru Trump Köprüsü'ne mi, dön köprüsüne dönüştü mü Atlantik projesi haline gelir. Bu bölgemiz açısından tehlikeli. Ayrıca bu proje hayata geçirilirse başka teslimiyetleri de beraberinde getirir. Çünkü bu proje tek başına olmaz. Karadeniz'de, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de başta başka Amerikan planlarının da başarısına bağlı. Tabii Türkiye himayesinde Kürdistan'da var. Yani bu bir bu bir paket program. Bunun içine girdiniz mi Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Karadeniz'de de Amerikan planlarına teslim olmak zorunda kalırsınız.
Yapılan destekleme açıklamaları vahim. A B D, A B D'ye yapılan teşekkür içimizi kanatıyor. Mehmet Perinçek'in uyarıları dikkate alınmalı demiş İsmet Bey. Evet. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için arkadaşlar.